Sen gelip burada niye kaçmıyorsun ki?
Gelemedim, ne yapayım, gelemedim. Öldü anam, babam öldü, ben öksüz kaldım.
Kemal oldu, Kemal.
Kemal da öldü.
Oh,
Ha yok, o tanıyor, o bilir.
Oh Kemal. Oh babam, babam öldü, babam, babam öldü.
Allah gani gani rahmet etsin. Allah gani gani rahmet etsin. Allah sana sağ
Otur İhsan dayı, otur. Otur yanına, otur, otur.
Seni koy burada görme insan. İnsan mahvolacağıydı burada. Ay Allah. İnsan, Kemal. Kemal.
Şekil ağzı. Şekili vermiş bize.
Kemal da buradaydı. Ay Allah.
Menevşe yaşıyor mu? Menevşe, Resul, Fatma, Fatma halanın uşaqları.
Xeyr, xeyr, yaşamırlar.
Yaşamırlar.
Xeyr, xeyr, yaşamırlar.
Hayır.
Fatma kim oldu? Kim? Fatma.
Şimdi bu teyze neyin oluyor senin?
Şeyde sorumsuz.
Anam, bacım, her şey.
He.
Biz Bir, bir, bir aradaydık.
Komşularıymış.
Anladım.
Burada ayrı gayrımız yok.
Tabii tabii.
Hiç ayrı gayrımız yok.
Oh, oh, oh. Oh baba, oh baba. Bir babamız var idi.
Hüseyin,
Efendi baba.
Hüseyin Efendi. Hüseyin Efendi.
Efendi baba deyir. Bu efendi, Bəli.
Efendi baba.
Sizin atanız olubdu efendi.
Köyün, çok para köyün depocalığını yapırdı. Bilirsen.
Geldi.
Nəvəsi.
Rahmetli anamla görüştü, dedi sen bir tane çamadan bağlayacağım. Balık balık bir tane çamadan bağladı. Vay vay, insan balası.
Yok, ben o kişiye dedim ki gel gel.
Bax, bunlar indi ma, bunlar və əl evində olub.
Evet, yetmiş altı yıl sonra akrabalarıyla karşılaşan İhsan amca hasret gideriyor.
Mən görməmişəm, mən
Hep anlatıyordu, hep anlatıyordu. Nasıl oldu öyle geldik.
İstanbul Türkiye Azerbaycan Derneği'nin bir ilke imza attı sayın seyirciler. yetmiş altı yıl hasreti kavuşturdu. Kendilerine çok teşekkür ediyoruz.
Sağ olun, sağ olun.
Sağ ol, sağ ol.
Evet, ne kadar zamandır görmediniz anneciğim?
yetmiş yıl.
Yet,
yetmiş yıldır görmediniz mi?
yetmiş beş yıl.
yetmiş beş.
yetmiş beş yıl.
Evet. Evet. Çok özlediniz mi? İhsan amcayı özlediniz mi?
Deyir, çox gö gözlədiniz mi deyir?
Özlediniz mi? Hasret.
Darıxmışsan deyirəm mən.
O qədər danışırdı, Allah haqqı o qədər danışırdı, o qədər danışırdı.
İnsan o kadar, insan balası.
İnsan babalası.
Bu en çok kardeşini tanıyır, Kemal'ı tanıyır.
Kemal kardeşim oluyor İhsan amcanın.
Ben, ben kardeş olurum.
Abim.
Kemal yeşeydi.
Abi.
Bu bak bir heyle olardı. Heyle olardı.
Evet.
Beş yaş.
Evet, akrabaları burada. Evet.
Evet sen amca. Bu Zaman müəllim var idi.
Siz nesi oluyorsunuz İhsan amcanın?
Bu da onun kızı.
Öyle mi?
Ha.
Əmsinin oğlu.
Amcasının oğlusunuz. Evet, evet.
O kapı bir kol.
evet.
Əmsinin oğlu.
Yok.
yetmiş beş senelik bir özlem, yetmiş beş senelik bir hasrete bugün hep beraber şahit olmuş olduk.
Yani o, o zaman, o zaman bunlar harda yaşamış? Evler burada mı olmuş?
Ben-
Yok.
O, o, o evler sökülüptü. O evler
Deyirdi ki, çay atırdı belə.
Ben seksen.
O tərəfdə, o tərəf göstərdim ama bizim küçədə.
Ben
Bunların ana evləri, ata evləri o küçədə idi.
Sen senin
Bu bura
Ben o kişiye söz verdim. Buradan ben Gürcistan'a gelip gedirəm bir ailəmlə zaten başına. Gələndə mən gəlib çayımı içib Yox, Söyledim ha, gələn dedim, gəlirsə mən getireceğim.
Eşittim gelirsen başı
Burada bir ev şey edeceğim ki bir
Gelirim.
Qalsın, nə olar ki?
On defa
İlk defa gelirim. Allah razı olsun arkadaşlarımdan. Onların sayesinde geldim. Sayın Başkanımızın, derneğimizin başkanı Yükar Bey büyük fedakarlıkla bizi sana kavuşturdu. Kendilerine minnettarım. Hepsine teşekkür ediyorum.
Qarağandan arvad geldi bura.
Fəridin qaynanası.
Tanış, hə, dedim ki az, sana denən ki, bize şöyle ölmüştü.
Buna torpağı
Buradan birden.
Geleceğim. Allah sağlık versin sana. Allah ömürlü kılsın. Arvadımı da alıp geleceğim.
Biraz temiz yerden İstenmiş yerden biraz bir Göndermiştim, Fəzli var.
Uşağım yoktu. Uşağım olmadı.
Değil mi?
Olmadı.
O vaxt.
Mən sənə söylüyorum burada da.
Göndermiştim. Sonra bu, bu kuşlar.
Mənim böyük oğlumun, benim böyük oğlumun yoldaşıdır. Bu Zaman müəllimin kızıdır, əmin kızıdır.
Evet.
Bunun da öyle olmadı. O da gitti.
Sağ olun olsun, her şeyden önce sağ olun. Biz hepimiz bunların evladı, bunun evladıyız hepimiz. Burada bulunan herkes.
Ya, Bu, bu, bu nedir bu, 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 bu? Dünyanın en mutlu insanı oldum ben ya. Allah bana <laughs> nasip etti sayenizde ya.
Arvada dedim ki, dedi oğlum oraya geçecek. Dedim ki, o adı ne ki? Hiçbir durmursa da Allah'ın verdiğine çok
Arvat, arvat getmiyor.
Anam gelmek istemirdi. Bir çocuğu vardı benim. Abimin anası ayrıydı, Kemal'ın anası.
Kemal'ın anasını görmemiştim. Rahmetli sen anayı görmüştüm.
Yaxşı arvadı.
Şimdi, ha yaxşı.
Yaxşı, yaxşı.
Babam sordu. Oğlum dedi, sen gelmek istiyorsan mı? Anan gelmek istemiyor. Dedim ki, baba ben koşa koşa gideceğim. Sen neredeysen ben de oradayım. Anam ağladı. Dedi ki, gözümün ağı karası bir çocuk <laughs> gidecek, ben burada mı kaldım?
Anası getmək istəmirmiş. Buna apararmış. Sonra arvad gitti.
Bağışlayın dostlar, bağışlayın, lütfen bağışlayın.
Yaxşı xala, yaxşı arvad idim. Gözəl arvad idim. Gözəl arvad idim. Elə elmi dəstək bizə.
Allah rahmet eylesin.
Ya İlker, İlkay, İlkay bağladın bizi buraya.
Allah rahmet.
Ben buraya geleceğim.
İnşallah, inşallah.
Ben geleceğim buraya. Konağım
Qardaş söz verdi.
Dedim arvada ki o gede...
Yaxşı oturun stolda.
Sağ olun arkadaşlarımız burada.
Göz veriyor.
Siz Allah oturun.
Qardaş söz verdi. Sizi bura gətirəcək.
Resul belə bir tane
Bir çay için ondan sonra.
Yengemi de alırsan gelirsin, ben getireceğim seni.
Biz İstanbul'dan geldik böyle. Sana görmeye geldik, tamam mı?
Sağ olun, sağ olun.
Allah gözünüzü var elə.
Sen çay iç burada, ə usta.
Tamam,
tamam.
Qoy içsin.
İhsan amca gel onda çay iç gidelim.
Burada çay da iç, çörək də ye, tamam balam.
Gel, gel, geleceğim, geleceğim.
Mən dedəm. Mən qardaşım da var. Mən balalarım da bunlardır. Onlar hamısı.
Allah balalarını bağışlasın. Allah seni de başlarından eksik etmesin inşallah. Allah tekrar seninle kavuşma nasibi versin bana. O zaman daha çok mutlu olacağım. Belki gözyaşlarım o zaman akmayacak inşallah. Geleceğim. Söz veriyorum. Geleceğim.
Hani qalib yoxdur.
Yox. Gedirik, gecə. Gələcəklər, yenə gələcək. Yenə Mən tanıdım.
Geleceğim.
Ay mama. Bunlar bir avtobus deyil. Onlar dedi ki, gəlin, vaxtları yoxdur.
İclasa gedirik.
İclasa
Mən tanıdım.
Kim?
Tumsan, Tumsan oğlu Əlmərdan.
Elmərdanı Allah sağ eləsin.
Sağ ol.
Allah kömək etsin. Tunusiyədə Allah rəhmət.
Anamın qohumudur da. Anamın qohumudur. Kurban olayım sana.
Senin evin neredeydi burada?
Kurban olayım.
Evi nerede?
Anamı gördüm.
Evi bizim küçədə.
Anama kavuşmuş oldum. Ya
Bizim evin yanında olsun. Bu sağ qalanımız bir budur deyə.
İnsan hara
Görüşməyə gəldi. Yoxsa evə apararıq.
İstanbul'a döneceğim de.
Bu da mənim bibimdir.
Gələcəm bir
Geleceğim ama geleceğim.
Hanımını alıp gelecek.
Daha sonra arvadımı da alıp geleceğim.
İnşallah.
Siz telefonlarınızı yazıp e, telefonlarınızı yazıp verebilirsiniz.
Sen bak. Zülfikar bak. Bunlar
Bunlar bax bunlar bunların nümayəndələri.
Bunlar iş
Bu qardaş
Onu unutmadan telefonunuzu yazın verin.
İş adamları daima.
İstanbul'dan geldim, İstanbul'dan, Türkiye'den.
Ben banka müdürüydüm. Emekli oldum şimdi. İstanbul'da yaşıyorum.
Belki anlamayabilir de şey İlgar sen dediğini anlamayabilir değil ama.
Mahkum oldum. Yıllar yılı sizleri gelip burada ziyaret etme şansım olmadı.
Hele bunun bir bacısı
Anamı, anamı kaybettim. Ardından babamı kaybettim. Öksüz kaldık. Çocuğumuz da olmadı. Ama bu insanlar benim çocuğum hepsi.
Allah cana sağlık versin.
Amin.
Allah cana sağlık versin. Kemal da Allah rahmet eylesin. Babam, babamdan böyle, yaxşılarından böyle, yaxşı kalan, yaxşı kalan.
Evin önünde, Sütun dayının evinin önünde ne oynuyorduk? Çeliçoma oynuyorduk öyle. Ha?
Abisi miydi?
Çeliçoma oynuyorduk. Ha?
Ha, iki avradı var.
Axtardım.
Neye yazdın ha?
Arabada dedim, bu ne ben, ben.